Nokta. Biraz nesir, biraz da şiir. Esselamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir. Yasin Suresi ayet 82. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alak noktadan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O insana kalemle yazmayı öğretendir. Alak Suresi 1 ve 4. ayetler. Selam olsun yazana, vesile olana, yazıya sevdalanmış olanlara. Gönül dilinden, sevda selinden, kulaklardaki ezgiden, ağızlardaki ilahiden, yüreklerin kaleminden, okunan şiirden, yazılan nesirden, Uşak'tan, yarenler elinden coştum da geldim. Selamımı tüm güzelliklere ve gönüllere sunmaya koştum da geldim. Allah'ım, B gibi tek nokta üzerinde durabilecek kadar dengeli olmamızı, S'deki üç nokta gibi üç kere susup dinlemeyi, hasılı nokta kadar değerli olmamızı nasip eyle. Allah'ın rahmetiyle olan nokta, içinde binlerce hayatın sırrı yüklü noktalardan oluşur. Zamanla ana karnında önce elif, sonra vav olup Rabbimin müsaadesi ile dünyaya gelir. Bu ise dünyanın başlangıç noktasıdır. Dünya ilk ve son nokta arasındaki sanki noktaların birleştiği ve buluştuğu hayat çizgisidir. Besmele'nin ilk harfi B harfine dikkatle bakarsanız altında bir nokta vardır. Bu nokta Besmele ile başlayan Allah'ın isimleri altındaki insanı tarif eder. Yani bir nokta ya da Allah'ın kulu, Allah'a sevdalı noktalar taşırlar bu yükü aşkla ve şevkle.
Ben bir noktayım, besmelenin başında. Okuyan gözüm her kaşın altında. Bitmişim Fatiha'nın sırlı taşında. Yer alırım Kur'an'da her ayetin başında. Kur'an'ın sırrı, peygamberlerin sırrı, alemlerin sırrı saklıdır binlerce noktası olan bu noktanın başında. Bazen bir nokta bile değilim. Bir nokta ararım, bir nokta için yanarım, bir noktaya kanarım, bir noktaya kendimi adarım, bir noktadan bakarım, belki bir nokta kadarım, bir ömürle bir noktayı anlarım. Bitiremediğim bir noktayı yazarım, bir noktayı kendim sanırım, bir noktayı benim sanırım. Bir noktayı kendim sanırım, bir noktayı benim sanırım. Allah'ım bizi kendi isteğimizle değil, senin hakkımıza razı olacağın ve rıza hoşnutluğunu kazandıracağın nokta eyle. Erkan İnay, Duvarların Şairi.